Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen ve fehmen ve ihlasen ve elhiqna ila salihin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Evet. Bugün inşallah adetler dersini geçen dersimizde teşcirini aldık. Bu dersimizde inşallah konuyu hızlı bir şekilde okuyacağız. Zaten teşcir alındığı zaman konu anlaşılıyor. Sadece işte meselelerin tekrar böyle metni anlama geriye kalıyor. Evet, el adet. Elfazul adedi min thelâthetin ila tis'atin tekûnu ala aksil ma'dudi fi't tezkiri ve te'nis. Sevaun kânet müfredeten ke seb'i leyalin ve themaniyet eyyamin ev murekkebeten ke 15 kalemen ve 16 varakatan ev ma'tufen aleyha ke 23 yevmen ve 24 saaten. Evet. Kim bize bu paragrafı açıklayacak? Bu bizim ilk gördüğümüz konu, birinci konuydu. Kim açıklayacak bize bunu?
Diyor ki adet sayıları tezkir ve tenis açısından 3 ile 9 arasında madudu ile zıttır. Sivaun kânet müfreden, yani müfret.
Siva değil, sevaun. Evet.
Sevaun. Yani bu, ya bunlar müfret olmalı diyor da orada hariç demek olmuyor muydu hocam?
Yok, sevaun değil. O siva. Siva diye okursanız orada siva böyle yazılmaz.
Ha, bu eşit yani şey.
Siva elifle yazılır.
Tamam.
Elif-i maksure ile. Bu sevaun. Eşittir değil mi?
Hı hı.
İster şöyle olsun, ister böyle. Yani 3, 1 ile 3 arasındaki, 3 ile 9 arasındaki sayılar ister müfred olsun, ister mürekkep olsun, isterse ma'tuf aleyh olsun. Önemli değil. Her halükarda ma'duduna müzekkerlik ve müenneslik anlamında zıt olarak gelir. Her daim zıt olarak gelir. Bakın o yüzden hani siz sormuştunuz ya geçen derste hocam onu ekleyemez miyiz? Bundan dolayı eklemiyoruz. Şu tabiri kullanırsak ister müfred olsun, ister mürekkep, ister matuf aleyh, o zaman onu ekleyemiyorsunuz. Çünkü onda diğerlerinde farklı. Yani müfred gelmesiyle mürekkep gelmesi arasında fark var. Örneğe bakın.
Evet. Seb leyalin ve semaniye eyyamin. Burada müfret gelmiş zaten hocam.
Yani tekil gelmiş. Bakın seb'i leyle müennes çünkü leyleten tekiline bakıyoruz. Leyleten müennes olduğu için seb' müzekker gelmiş. Temanet eyyam yevm müzekker olduğu için yevm temaniyete ne oldu? Müennes geldi T. Daima ters. Bu müfrede örnek. Birinci kısım. İki, mürekkebe bakalım. Hamsete aşara. Hamsete aşara kalem. Kalem müzekker.
Dolayısıyla hamsete müennes geldi. Aşara ne geldi? Müzekker geldi. Aşara şimdi gelecek hükmü. Aşaranın hükmü neydi? Kısaca kim söyleyecek?
Müfret olduğunda, tek başına geldiğinde bu 3 ve 9 gibi. Ama bu ehade eşer yani mürekkep olduğunda da cinsiyet olarak uyumlu olacak.
Uyumlu oluyordu. Bakın burada mürekkep geldiği için aşara uyumlu oldu. Tek gelseydi 3 ile 9 arasındaki sayılar gibi mağduduna zıt olacaktı tezkir ve tenis konusunda. Evet, sitte aşrate, bakın varaka müennes, aşrate buna uydu. Sitte ise ne oldu? Uymadı, zıt oldu. Bu da neye örnekti? Mürekkep kısma. Matufan aleyh olursa, yani matuf aleyh olarak atıfla gelirse vav ile, mesela ne dedik? Selâsetin ve işrine. Bakın selâsetin müennes geldi, işrine. Niye? Çünkü yevm müzekker. Müzekker olduğu için selâsetin müennes geldi. Ve erba'in ve işrine, erba'in müzekker geldi. Çünkü sa'a nedir? Müennes. O yüzden erba'in ve işrine buna ne yaptı? Bunun zıttı oldu. Diğerleri şimdi kısımları anlatacak. Bu ne arasındaki? 3 ile 9 arasındaki sayılar. İlk önce bunu anlattı. 3 ile 9 arasındaki sayıların müzekker müennesi. Aslında şuraya şöyle bir başlık atılabilir değil mi? Adetler konusu 1. Te'nis ve tezkir konusu. Te'nis ve tezkir. Şu anda bunu işliyor. Bu konuyu ele alıyor. Te'nis ve tezkir konusunu. İlk önce A diyecek. A birinci kısım 3 ile 9 arasındaki sayılar. Şimdi devam ediyor. Bizim kitapta da evet öyle almamış şey olarak alsa daha iyi olurdu belki. Evet. Ve amma vahidun ve ithnân fehuma, bakın 1 ve 2. Şimdi geldi B şıkkına, yani ikinci kısmına geldi. Bu A'ydı değil mi? B'ye geldi. Bu B nasıl? Bu 1 ile 2. 1 ile 2'nin hükmünü söyleyecek. Tezkir ve tenise devam ediyor. Fehuma ala vifkil ma'dud. Nedir onlar? Ma'dudun vefkil ma'dud, ma'duda uygun olarak gelirler. Fil ahvali selâseti. 3 halde de. Yani 3 hal dediği hangisi oluyor?
Mürekkep, matuf.
Aynen, mürekkeplik, matufluk ve müfret olarak. Tekulu fil müzekker. Mesela müzekker dersin ki sen vahidun ve ahada aşara mesela, değil mi? Ve ahada ve ahadun ve selâthun ve ithnani ve ithna aşara ve ithnani ve selâthun. Bakın bunların her birinde uyumlu gelir bunlar. Bunlar her birinde matufuna ne olur? Uyumlu gelir. Ve fil müennes mesela. Müennes için dersin ki vahidetun ve ihda aşrate ve ihda ve selâthun ve ithnetân ve Şuraya şey yapalım. Vetneta aşrete vetnetan ve selâsûne. Bakın hepsinde ne oldu? Müennes, müennes. Tabi bunların müennes kısmına, yani ma'dudun, şurada ma'dudun müennes olmasına göre ve ma'dudun müzekker olmasına göre sıraladı yani. Ve her birinin şeyini getirdi. Müfred olarak getirdi, mürekkep olarak getirdi ve ne yaptı? Önce bakın vahid dedi bir. Ahad aşara mürekkep getirdi ve ahadun ve selâsun ne de atıfla getirdi. Aynısını iki için yaptı. İsnan dedi. Sonra dedi ki vesna aşara dedi. Ondan sonra vesnan ve selâsun dedi. Bu da mürekkep olarak ikiyi getirdi. Müennese örnek olarak da vahidetun ve ihda aşara ve ihda ve selâsun, bu da vahidin yani birin neyi? Müfret, mürekkep ve ne gelmiş hali? Atıflı gelmiş hali. Aynı şekilde ikiyi de bu şekilde getirdi. Bizde almamış burada da. Burada nerede almış bunu? Ha, gerideki bir konu için almış. Tamam. Adetler için şu baktım da şu haşiyeyi. Evet. Ve emma mi'e ve elf fela yetegayyeru lafzuhuma fi't-tezkir ve te'nîth ve kezalike elfazul uqud ke 20 mesela ve 30. Bakın bunlar değişmez. Ney? Elf, miye. Bunlar değişmez. Müzekkerlik, müenneslik anlamında. Aynı şekilde ukud sayıları. Yani 20, 30, 40, 50 bunlar da 20, 30, 40, 50 gider. İlla aşara. Aşara farklı. Fehiye ala aksi ma'dudiha in kânet müfredeten. Eğer müfretse ma'dudunun zıttına göredir. Aynı 3 ile 9 arasındaki sayılar gibi. Mesela ki aşarate ricalin gibi mesela. Ve aşara ve aşara nisvetin gibi mesela. Bakın ne oldu? Zıt oldu. Ve ala vefkihi in kânet mürekkebeten. Eğer mürekkep olarak gelirse o zaman da uygun olur. Mesela hamsete aşara raculen. Bakın aşara müzekker, racül müzekker, aşara da müzekker oldu. Hamsete yine zıt oldu. Ve hamse aşrate aşrate imraaten. Bakın imraatene ne oldu? Zıt oldu. Bu da ne olarak başlık koyabiliriz buna da? İşte elf ve ukut sayıları diyebiliriz başlık olarak. Evet. Ve yusagu min ismil adedi vasfun ala vezni fail. Evet, yeni bir konuya geçti mesela buna. Yani bu A konusu tezkir te'nisti. Yani bir. İki ne olur? İki de veznül fail. Bizim teşhirde değil mi? İkinci şey buydu. Veznu fail. Fail vezninde gelmesi. Ama dikkat edin. El takısını almamış. El takısı konusunu ele almamış. El takısını bize kim özetleyecek?
Hocam el takısı müfret sayılarda ikinci kısma geliyordu. Muzaf, muzafın ile ilişkisi olduğu için. Mürekkep sayılarda ilk kısma geliyordu. O da mürekkep bir kelime olarak kabul edildiği için.
Mürekkep bir kelime kabul edildiği için değil mi? Normalde izafette ilk sayıya gelir. Örnek mesela selâsetu aklam gibi mesela. Selâsetu aklam gibi izafet kabul ediliyor. Manevi izafet kabul ediliyor. Mesela Kufiyyun buna cevaz veriyor. Es selâsetu el aklam diye de kabul ediyorlar. Manevi izafette muzafe el takısının geldiği tek yerdir şeylerde. Kufiyuna göre, Basriyuna göre caiz değil. Selâsetu el aklam diye gelecek. Biliyorsunuz izafeti biz ikiye ayırıyorduk. Manevi, lafzi. Manevi izafet ne demekti?
Bu bizim bildiğimiz izafetti manevi olan değil mi hocam?
Aynen. Manevi olan izafet. Yani bir mana ifade ediyor. İzafet yani marifelik ifade ediyor. Diğeri niye lafzi? Bir marifelik ifade etmiyor. O yüzden ona lafzi diyoruz. Değil mi? Biz manevi izafette muzaf asla el takısı almaz. Ama lafzi izafette el takısı alabilir. Lafzi izafet, neden lafzi izafet diye bir şey vardı? Kim hatırlıyor? Lafzi izafet dile kolay olduğu için. Dile kolay olduğu için. Değil mi? El hasenül vecihi diyoruz mesela. El hasenül vecihi. Normalde onun aslı hasenen, hasenün mesela ca'e hasenün vechuhu'dur aslında. Hasenun vechuhu. Böyle demek yerine oradaki hu'yu hazfedip el hasenül vecihi diyoruz. O yüzden şartı neydi manevi izafette? Böyle ismi fail, ismi mef'ul, işte sıfat-ı müşebbehe değil mi? Bunlar gelecek ve amil olacak. Yani muzaf ileyh üzerinde muzaf ileyh onun mamulü olacaktı. Değil mi? Bu şart olacaktı ancak. Ancak bunlarda olurdu. Yoksa diğer türlü böyle olmayanlarda bu olmaz. Evet. Bunlar bir marifelik ifade etmediği için bunda caiz. Evet. O yüzden hamsete aklam mesela. Hamsetu aklam gibi. Bir burada izafette el aklam alır. Alet sahih böyle diyelim. İki. Evet. Ne dediniz?
Mürekkep sayılarda ilk kısım alıyor el takısını.
İlk kısım alıyor. Neden ilk kısım demiştik? Mesela el hamsete aşara mesela değil mi? Aşara. Niye ilk kısım alıyor demiştik?
Evet. Çünkü mürekkep bir kelime gibi, yani kelimenin arkasına müdahalede bulunamıyor.
Heh. Aynen de mesela Sibeveyh gibi, Ba'lebek gibi mesela bir kelime kabul ediyor. Mürekkep kelimeler bir kelime kabul ediliyor. Güzel. Evet.
Bir de matuflu sayılarda da her iki kısımda el takısı alır.
Aynen, matuflarda her iki kısım el takısı alıyor. Her bir kısım çünkü mustakil kabul ediliyor. Evet, bu el takısı ile alakalı kısımdı. Burayı almamış kitabımız. Diğer bir kısım fail vezninden gelenler. Fail vezninden hangileri gelirdi? Ve yusagu min ismil adedi vasfun ala vezni fail. Bakın bir vasıf olarak gelen kelimeler gelir. Bunlar da nedir? Ala vezni fail. Fail vezninden gelir. Mutabikun li mevsufihi. Bunlar mevsufuna nedir? Mutabıktır. Feyukal mesela el babu thalithu. Daima sıfat olarak gelirler bunlar ve mevsufuna uyarlar. Mesela er-rabi'a aşara vel hamisu vel işrune. Vel mes'eletu, bakın mes'eletu diyecek. Buna sıfat olacak. Bu mevsuf. İlk önce müfret getiriyor. Es-thalisetu uydu. Sonra bakın mürekkep getiriyor. Ve rabi'ate aşarate. Ve rabi'ate ve rabi'ate aşarate. Bakın ne oldu? Uyacak. Çünkü sıfat. Sıfat mantığı var yani. Burada artık mevsuf diye bakmıyoruz. Şey diye bakmıyoruz. Mağdut gibi. Bakın thalise zıt olacak buna değil. Uyuyor. El meseletu thalisetu. Çünkü sıfat bu. Er rabi'ate aşarate. Uyacak burada. Sadece ne olacak? El takısı bakın mürekkep olduğu için birinci kısma. El takısı burada bakın kendisine geliyor. Çünkü mesele el takılı. Vel hamisete meseletü dediği için vel hamisetü vel işrun bunların her biri mustakil kabul ediliyor. El takılarını kendileri alıyor. Ve bakın bunların da her biri ne olmuş? Yine el hamisetü meseleye uymuş. Vel işrun bunlarda müzekkerlik müenneslik yoktu biliyorsunuz. O yüzden sadece vav ile ne gelmiş? Vav ile merfu gelmiş. Vel mesele merfu olduğu için. Vel işrun diye geldi. Bu da fail vezninden.
Hocam bu sıfat dahi olsa bu mürekkep sayılar mebni değil mi?
Ha, mürekkep sayılar mebni. Aynen. Mürekkep sayılarda değişmiyor. Çünkü her halükarda 1 ile 19 arası sayılar daima mebni olarak geliyor. O yüzden zaten bakın ve rabi'ate aşarate diye de bunu şey yapmış. Harekelemiş özellikle karıştırılmasın diye. Yine burada dikkat çekilecek yerlerden biri 2 ile 10 arasıdır bu sayılar. 2 ile 10 arası et-thani, el-thalith, rabi, hamis, aşıra kadar. 2 ile 10 arası sayılar sadece böyle gelir. Evet. Fail vezninden yani.
Hocam ihda vahidin birinci diye bir şey yok muydu?
Var var. Onlar hepsinde. Onda da var da bir fail vezninden gelmesi anlamında. Fail vezninden sadece ne geliyor? 2 ile 10 arası. Yani onun fail vezni yok. Mesela ehade, ehad bir demek. Bunu ne gelmesi lazım? Ha gerçi geliyor. Ehad vahid. Ha doğru, bir de var. 1 ile 10 arası. Doğru. 1 ile 10 arası. Biz teşhirde 2 mi yazdık acaba onu? Hatırlayan var mı?
Hayır.
Hocam ben bir yerde okumuştum da el evvel diyordu birinciye.
Ha, vahid demek. Tabi vahid bir demek hocam. Doğru doğru. Birinci evvel tabi. Evvel birinci demek. Vahid bir demek. El vahid bir demek hocam. Tabi zaten burada da söylüyoruz ya, şurada da geldi. Neredeydi? Ehadede. Heh, mesela bakın vahidetün. Bunlar bir demek. Evvel birinci demek. Aynen. Allah razı olsun hocam. Çok iyi oldu bu. O yüzden 2 ile 10 doğru. Teşhirde sanırım 2 ile 10 yazdık. Yine bakarsınız ama 2 ile 10 olacak. Vahid bir demek. Birinci değil. Evvel birinci demek. Evvel ve thani ve thalis ve rabi diye gidiyor. O yüzden sadece fail vezninde gelenler 2 ile 10 arası sayılar. Vahid, ahad bunlar bir demek. Evet. Bunu da söylemiş olduk. Evet, fail vezni. Şimdi geldik bizim dördüncü konumuza. Dördüncü konu neydi? Adetlerin kinayesi. 16 dakika olmuş. Bunu da hemen bitirelim. Adetlerin kinayesini. Yukna anil adedi bi kem ve keeyyin ve keza. Üç tane şey adetten kinaye olunur. Yani adet gibi muamele olunur. Sanki yani adedi ifade eder. Ne kadar çok, ne kadar az. Azlık ve çokluk ifade eder yani. O manada diyor. Emma kem, keme gelelim. Feyunsabu temyizuha müfreden in kânet istifhamiyeten. Eğer bu kem, kemil istifhamiyeden bahsediyor. Daima temyizi müfret ve ne gelir? Müfret gelir daima temyizi. Peki cemi mi gelir? Müfret gelir dedi. Peki mecrur mu gelir, mansup mu gelir?
Mensup,
Mansup gelir eğer öncesinde harfi cer gelmezse. Harfi cer gelirse mecrur da gelir. Değil mi? Ama daima müfrettir. Kemi haberiyede daima nedir kemi haberiye?
mecrur, müfret, yok ve cem.
Mecrurdur. Ancak ne gelebilir o da? Müfret veya cemi gelebilir. O ikisi birbirine zıt yani. Bu müfret gelir sadece ama diğeri cemi de müfret de gelebilir. Bu sadece bu ise sadece müfret gelir ama kemi haberiye nasıldı? Kemi haberiye de sadece
Mecrur gelecek kesinlikle çünkü rubbe gibidir. Ve
rubbe gibidir. Bak oradan aklınıza tutun. Rubbe gibidir.
cemi gelecek.
Çokluk ifade etme konusunda çokluk azlık rubbe gibidir o da. Dolayısıyla daima ne gelecek? İzafe olmuş şekilde gelecek. Ama kemi istifhamiye nedir? Başına harfi cer gelirse mecrur gelebilir. Ama kemi haberiyet o yok. Evet. Kemi istifhamiye ve haberiye 5 noktada aynıdır dedik. Nelerdi o noktalar?
Hocam her ikisi de isimdir.
Güzel.
Her ikisi de temyize ihtiyaç duyar.
Evet.
Yani müphemdir. Her ikisi de mebnidir.
Mübhemi de söyledik. O da 3. Hem mübhemdir hem temyize ihtiyaç duyar.
Mebnidir.
3 çünkü mübhemler ona ihtiyaç duyar. 3 etti. 2 tane kaldı.
Her ikisi de mebnidir.
Mebnidir 4 ve
Her ikisi de sadaret şeyler başta gelir.
hakları vardır değil mi? Öncelik yani cümlenin başında gelirler. Değil mi? Cümlenin başında gelirler. Güzel. Mesela keza cümlenin başında gelmez. Cümlenin ortasında gelir. Keeyyin cümlenin başında gelir. Aralarında mesela böyle bir fark vardır. Evet. Bunlar ortak olduğu noktalar. Ayrı olan noktaları mesela saydık önemlilerini şimdi. Manada farkları var. Yine bu müfret olayını işte mansup, mecrur gelme olayını söyledik. Bunun dışında ne farkları var mesela? İkisinin mana farkı var. Mana ifade etmede.
İstifhamiye hocam. Kem istifhamiye soru olduğu için cevap ister.
Mesela değil mi? Biri cevap ister, diğeri bir cevaba ihtiyaç duymaz. Biri ihbari, biri inşai cümledir. Güzel. Bunlar da aralarındaki farklardı. Mesela kem kitaben qara'te. Kaç kitap okudun? Ve yecurru müfreden ev cem'an. Cemi ve müfred olarak ne olabilir? Mecrur olabilir. Mecrur olabilir. İmkanet haberiyeten. Eğer haberi ise. Bakın haberi olursa müfred de gelebilir. Cemi de ve yecurru mecrur olur. Mecrur olarak gelir haberiye. Nahu mesela kem feresin indi. Bende kaç tane feres var? Kemin burada irabı ne olur? Direkt cevap vermeniz lazım hemen.
Müpteda hocam.
Müpteda, başka ihtimal yok değil mi?
Müpteda de
İkisi de isim çünkü. İkisi de isim. E ne olacak? Biri müpteda, biri haber olduğuna göre zarf olan mı müpteda olur, haber mi olur? Zarf haber olacak. Kemde ne olacak? Müpteda olacak. Kem kitaben qara'te. İrabı nedir kemin?
Mef'ulün bih.
Mef'ul bihidir değil mi? Ki qara'te çünkü müteaddidir. Mef'ulünü almamış. O yüzden ne gelecek? Kem orada mef'ul bihinin yerini tutuyor. Sanki kem kitaben kaç kitap okudun diyor ki yani qara'te değil mi? Qara'te kitaben kesiren mesela gibi. Evet. Kem efrasin, bakın çoğul gelmiş feresin. Kem efrasin indi aynı irab. Ey yani şunu demek istiyor. Kesirun minel efras. Pek çok bende feresler nedir bende? Vardır demek istiyor. İndi. Ve kad yecurru temyizu kem. Kemin temyizu mecrur olabilir. Evet. Ve kad yücerru diyelim. Cer yapılabilir. Temyizu kem. Kemin temyizi. El istifhamiye ne olursa istifhamiye cer gelebilirdi. İn curret hiye. Eğer kendisi mecrur olursa. Nahu mesela bikem dirhemin işterayte hâzâ. Bikem burada ne olmuş oluyor? Mecrurun bir harfi cer. Kem harf ismi istifham mebniyun ale sükun fi mahalli cerrin bir harfi cer diyoruz.
Böyle irabını yapıyoruz. En önemlisi zaten bu kemdi. Kemi bitirince geriye keeyyin kaldı. Ve emma keeyyin. Bu ne oluyordu? Hemen kısaca kim söyleyecek kuralını? Daima ne oluyordu?
Hocam temyizini mi soruyorsunuz?
Temyizi ne oluyordu keeyyin?
Müfret mecrur gelir.
Ha, daima mecrur. Min ile mecrur olmuş şekilde gelir.
Müfret mecrur değil mi?
Efendim?
Müfret mecrur gelir temyizi.
Aynen. Müfret ve mecrur olarak gelir. Daima ama nasıl mecrur? Min ile. Min ile mecrur olmuş şekilde gelir.
Min ile gelir. Evet, aynen öyle.
Evet. Ve emma keeyyin feyekunu temyizuha müfreden mecruren bimin. Nahu ve keeyyin min dabbetin la tahmilu rizqaha Allahu yerzukuha ve iyyakum. Ey kesirun mined devab. Bakın burada ne var? Kesirun mined devab yani kesret manası verdi. Kesret. Bu harflerin çoğunluğu kesret manası ifade eder. Bazı durumlarda kıllet manası da ifade edebilir. Şimdi zaten aşağıda söyleyecek. Ve emma keza ve emma kezaya gelince feyekunu temyizuha müfret mansub olur. Müfret ve mansub olur. Bu mesela kesret de ifade eder, kıllet de ifade eder. Ama diğerleri keeyyin ve kem daha çok genellikle çokluk ifade eder. Ve emma keza feyekunu temyizuha müfret mansub olur. Ve bunun keeyyinin aynısıdır. Farkı nedir? Bu ise matuf aleyh olarak gelir. Cümlenin ortasında gelir. Nahu mesela diyorsun ki a'tahu keza dirhamen. Ona verdim diyorsun. A'tahu ona verdim. Keza dirhamen yani ne kadar da çok dirhem verdim veya ne kadar da az verdim diye söyleyebilirsiniz. Ve yukna biha o bu kem keza ne olur? Kesirden de kalilden de ne olur? Kinaye olur. Ve la yukna bi kem ve keeyyin illa anil kesir kema ra'ayt. Ancak kem ve keeyyin ise daha çok ne ile? Kesretten kinaye olur. Daha çok kesretten kinaye olur. Bazı alimlerin burada yine tafsili var. İleriki kitaplarda inşallah göreceksiniz. Evet, var mı anlaşılmayan bir yer? Yok. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir da'vana elhamdülillahi rabbil alemin.